Arkadaşlar merhaba. Bugün 4 Temmuz Perşembe. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi KAP'ta 3 tane haber var sizlerle paylaşacağım. İlki vakıf finansal kiralamanın sermaye artırımı. Bu bedelsiz sermaye artırımı arkadaşlar. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %6.4. Kar payından bedelsiz pay alma oranı da %68,5. Vakıf finansal kiralamanın mevcut sermayesi 2 milyar TL. Bu sermaye artırımı gerçekleştiğinde yeni sermaye 3,5 milyar TL olacak. Burada yani 1,5 milyarlık bir sermaye artırımı yapılacak. Bununla alakalı yönetim kurulu karar almış. Şirketin ödenmiş sermayesinin %75 oranında artılarak 3,5 milyar TL'ye çıkarılmasına ve sermaye piyasası kuruluna başvuruda bulunulmasına karar verilmiş. Bundan sonraki süreçte kurumlara yapılacak başvurular takip edilecek. Sizle paylaşacağım ikinci haber Sivi Enerji'nin yeni iş bildirimi haberi. Burada da açıklama şöyle. Şirketimiz ile Yıldız Pazar'da işlem görmekte olan Bera Holding AŞ'nin iştirakı olan Muratlı Karton Kağıt Sanayi Ticaret AŞ arasında güneş enerjisine dayalı lisanssız elektrik üretim tesisi kurulumu hizmeti amacıyla arazi güneş enerjisi santraline ilişkin mühendislik, tedarik ve montaj sözleşmesi KDV hariç 4 milyon 50 bin dolar. Burada TL ile bakıldığında 131,5 milyon TL yapıyor. Bu tutarda güneş enerjisi santrali kurulumu sözleşmesi imzalanmıştır. Söz konusu projenin de 2024 yılının son çeyreğinde tamamlanması planlanmakta. Sizle paylaşacağım üçüncü haberde Gersan Elektriğin yeni iş haberi. Burada yine sözleşme imzalanması. Şirket Gersan Elektrik Ticaret ve Sanayi AŞ. Açıklama şöyle. Şirketimiz ile Ankara Teknokent'te yerleşik bir yazılım firması arasında G-Şarj elektrikli araç şarj kart yazılımlarının yapılması konusunda ortak çalışmaya başlanmış olduğuna ilişkin 15 Mart 2024 tarihli kamu aydınlatma platformuna bildirimde bulunmuştu. Bu kapsamda yapılan çalışmalar tamamlanmış olup G-Şarj elektrikli araçlar şarj istasyonunun yerlilik ve millilik oranının artırılmasına hizmet etmiş ve yine çalışmaların tamamlanması ile birlikte seri üretim sürecine yakın zamanda geçilecektir. Söz konusu çalışmaların bitmesi dolayısıyla yeni proje geliştirme kapsamında yine Ankara Teknokent'te bulunan yazılım firması ile beraber kablosuz G-Şarj elektrikli araç şarj istasyon ve platformlarının ve buna ilişkin yazılımların geliştirilmesine yönelik yeni bir anlaşma yapılmış olup çalışmalara başlanmış. Bu yeni iş ilişkisinde şirket faaliyetlerine olumlu olarak yansıyacağı belirtilmiş arkadaşlar. Gün ortası zaten haberleri sizlerle paylaşmıştım. Şu anda saat 5 olmak üzere.
3 şirketin de haberini sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar, kalın sağlıcakla.